Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Onur kardeşimle birlikteyiz. Merhaba kardeşim.
Merhaba abi.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyisiniz, keyfiniz yerinde.
Çok şükür abi.
Tesla ile mutsuz olmak ne mümkün dedi Onur.
Mümkün değil.
Şimdi şöyle, bu videonun içinde neler olacak?
<laughs>
Şimdi Onur'la ön hazırlık yapmadık açıkçası. Yani hatalarımız, yanlışlarımız olabilir. İlk önce affınızı diyelim. Şimdi Onur'un arabası 40 binde. Gayet benim arabam 19 binde. Onur'la otururken hemen az önce çıktı aslında bu video fikri. Onur 40 bine geldiği için bundan sonraki adımlarda araçlarıyla ilgili neler düşünüyor? 40 bin kilometreye gelene kadar neler yaşadı aracında? Onunla ilgili Onur'dan birkaç bilgi alacağız. Herhangi bir arıza çıkardı mı? Sorun çıkardı mı? Çünkü sürekli aktif gezen birisi.
Çok aynen.
Çerkezköy, İstanbul, İstanbul, Edirne, yani evet Tekirdağ, herhangi bir şarj problemi yaşıyor musun, yaşamıyor musun?
Edirne, Tekirdağ aynen.
Bunlarla ilgili Onur'dan bilgiler alacağız.
Evet.
Ve aynı zamanda Türkiye biliyorsunuz Model Y'nin yani SR düşük menzil versiyonu geliyor. Bununla ilgili elektrikli araç alırken ilk elektrikli araç alacak arkadaşlara Onur'un da tavsiyeleri olacak. Ben de bilgim dahilinde tavsiyelerde bulunacağım.
Evet.
Düşük menzilli Model Y alınır mı alınmaz mı? Bu konular hakkında da sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Şimdi Onur sendeyiz. Nasıl elektrikli araca almaya nasıl karar verdin? İlk önce ondan başlayalım istersen.
Abi şöyle öncelikle önceki aracım BMW'ydi, çok yakıyordu.
Evet.
X1 vardı. Abi çok yani şöyle 2-3 günde bir depoyu fullüyordum. Ben Edirne, İstanbul dediğimiz gibi az önce aynen çok geziyorduk.
O maşallah. Sürekli, aynen sürekli durmuyorsun.
O yüzden durmuyorduk. Şehir içinde zaten 13-14 litrelere kadar yakıyor.
O maşallah.
Çok gezdiğim için abi elektrikli düşündüm. Elektrik denince akla gelecek zaten bir marka. Orada Tesla'dır.
O da Tesla. Doğru adrestesin.
Aynen. Aynen.
<laughs> Doğru adrestesin.
<laughs> Tesla'nın üstüne yok. Abi aracı ben alalı araçta ufak değişiklikler yaptım zaten.
Evet, ilk önce neler yaptın araca? Bir etrafına bir gezelim aracın.
Zaten gözü gözüküyor. Abi şu görünen önde siyah detaylar.
Detaylar farklı durmuş. Uzaktan gerçekten güzel duruyor.
Abi çok farklı. Özellikle en farklı duran jant kapağımız var.
Evet. Araç bu arada
Bunlar. Araç long range. Aynen.
long range, onu da belirtelim.
Araç long range. Aynen.
Evet.
Bu yandaki siyah detaylar var.
Bu da güzel duruyor.
Direkt kamera üstüne.
Evet.
Aynen. Karbon spoilerımız var.
Bu da arkadan ben de Onur'dan görüp de taktırmıştım ben de. Gayet aracın arkasını derli toplu gösteriyor.
Aynen.
Senin aracın koltukları sanırım beyaz renk.
Evet.
Doğru mu?
Koltuklarımız beyaz abi.
Ya onunla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşıyor musun? Onunla ilgili
Abi onunla ilgili şöyle ilk başta çok tedirgindim ama tercih ettim ve bugüne kadar hiçbir sorun yaşamadım.
yaşamadın. Herhangi bir temizliğinde herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Evet ya şöyle abi üstüne örnek veriyorum içecek asitli asitsiz içecek herhangi hiçbir şekilde fark etmeksizin bir şey döküldüğü anda direkt sildiğiniz anda bir bezle ya da ıslak mendille hiçbir şey kalmıyor.
Sildiğinde evet. Hı hı.
Kesinlikle çok kullanışlı. Aracı ekstra çok lüks gösteriyor zaten.
Evet, kesinlikle. Birazdan onun da koltukla ilgili de iç detayları da alırız.
Aynen. Onun da detaylarını gösteririz.
Aynen öyle.
Aracı alalı da abi yaklaşık dediğimiz gibi 40 bin oldu.
40 bin kilometre oldu. Ciddi bir kilometre baktığın zaman.
Aynen. Ciddi bir kilometre aynen.
Çok kısa sürede yaptım bu 40 bin kilometreyi.
Abi yaklaşık 8-9, 7-8 ay oldu.
7-8 ay oldu, evet.
Aynen.
Yani 7-8 ay oldu.
7-8 ayda yaptık.
Abi bugüne kadar hiçbir sorun yaşamadım.
Hiç, yani hiçbir şey yaşamadım.
Kesinlikle hiçbir sorun yaşamadım.
Evet.
Hız sevdiğim için zaten hızından çok memnunuz.
Evet. Araç 514 beygir.
514 beygir. İkisi zaten 1000 beygiri çektik buraya.
Ya <laughs> değil mi?
<laughs>
Aynen öyle. Toplam 500-500 1000 beygir oldu.
Aynen öyle.
Şimdi şöyle, herhangi bir sorun yaşamadığını söyledin. Daha önceki aracında birkaç sorundan bahsetmişti.
Evet.
Birkaç masraf açtı sana.
Evet. Çok.
Bunda bakım sıkıntımız da yok.
Bakım sıkıntımız yok. Ondan sonra ekstra motorda bir arıza çıkacak işte sorunumuz yok.
Evet. Geçen ben mobil servis çağırdıktan sonra sen de bir mobil servis deneyimi yaşadın.
Evet. Evet.
Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı oldu mu?
Yok.
Nasıl? Ne söylemek istersin burada takipçilerimize?
Onu da anlatayım. Arkadaşlar şöyle Model Y'lerin %90'ında diyeyim abi.
Evet, var.
Ufak bir trim sesleri var.
Trim sesleri var. Var.
Dışta da yine ekstra yine bir trim sesi var. Çok az.
Evet.
O da tekrardan ben aslında mobil servisi denemek için çağırdım.
Evet.
Harun abiden zaten görmüştüm.
Evet. Hı hı.
Çağırdık. İşimiz yaklaşık 1 saat 2 saatte bitti. Gayet bir günde abi.
Peki kaç günde geldi mobil servis? Bir günde geldi.
Ben akşamına servis paketi açtım.
Süper. Süper.
Ertesi gün sabah saat 10'da buradaydı zaten. Şu an hiçbir sorunumuz yok. Başka zaten araçta kronik hiçbir şey yok. Yani sadece trim sesi var. O da araçta ses olmadığı için o da kulakla duyuluyor.
Evet. İnsanı aynen.
Aslında aynen. Aslında bu her araçta var ama o ses aynen.
Biz aslında <laughs> biraz olayı büyütüyoruz. Elektrikli araç alacaklara tavsiyen nedir?
Evet.
Çünkü sen çok kilometre yapan birisin.
Evet.
Evine ekstra bir wallbox tarzı bir şey kurdun mu? Yoksa Tesla'nın kendi şarj ünitesinden mi şarj ediyorsun?
Kurdum abi şöyle.
Yolda herhangi bir şarj sıkıntısı yaşıyor musun? Yeni elektrikli alacak arkadaşlara, araç alacak arkadaşlara tavsiyen nedir?
Abi.
Korksunlar mı? Bu hurafelere inansınlar mı?
Abi kesinlikle korkmasınlar, alsınlar direkt.
Alsınlar mı?
Şöyle ben evime abi zaten otoparklı direkt 220'lik Tesla'nın kendi prizli oldu aynen.
Evet. Sadece ondan. Evet, 3 kW'lık.
Normal priz 220'lik abi.
Süper.
10 taktığımda gece örnek veriyorum ben akşam 11-12 gibi eve gittiğimde şöyle yaklaşık bir saatte %3 gibi işte 8-9 saatte de yaklaşık %35 %40 gibi doluyor.
Evet. 40 civarı geliyor.
O da şehir içinde gayet zaten yeterli oluyor.
Günlük kullanımda yeterli oluyor.
Tabii ki. Zaten bunun ekstrasında abi örnek veriyorum bir yerde bir işim çıktığında
Evet.
bulunduğum bölgede zaten yaklaşık 8-10 tane şarj ünitesi var.
Var.
Aynen.
Çerkezköy'de var.
Edirne'de ekstra. Yani şöyle Türkiye'nin aslında her yerinde korkmadan gidebilirsiniz.
Aynen.
Ben buradan Edirne, İstanbul, Bursa çok aynen.
Her yere gidiyor. 8 ayda 40.000 kilometre ciddi.
Aynen çok <laughs> ciddi bir kilometre.
<laughs> Aynen ciddi. Ciddi aynen öyle.
Çok fazla yol yaptık. Evde şarj ediyorum. Edirne git gel. Hani ekstra bir de %20 civarı bir şarjımız kalıyor.
Yani kesinlikle. Aynen.
Bu da 140-150 kilometrelerde. Yavaş da değil zaten.
Koltuk detaylarımıza gelelim. Aracın içi bej dedik.
Evet.
Koltuklarda yani Tesla'nın malzeme kalitesinde ilk baştan Türkiye'ye gelen ilk araçlarda dediler ki işte Tesla'nın malzeme kalitesi çok kötüdür vesaire.
Hayır hayır abi.
Bununla ilgili yani senin öngörün nedir? 40 bin kilometre dediğim gibi yani hani bu araçlar için belki çok az bir kilometre ama en azından onunla ilgili de detaylara bakalım.
Evet.
Şu an benim gördüğüm herhangi bir koltuklarda yıpranma vesaire herhangi bir şey söz konusu değil.
Abi hiçbir şekilde aynen hiçbir şekilde kesinlikle yok. Zaten ön koltuk arka koltuk sürekli aktif olarak kullanılıyor.
Evet.
Yani bugüne kadar hiçbir sorun yaşamadım.
Bir sorun size zaten teşkil etmiyor.
Ekstra aynen aracın zaten malzeme kalitesini söyleyecek bir şey yok abi.
Kesinlikle aynen. Kesinlikle.
Alkantaralar falan filan.
Ufak tefek dediğin gibi trim seslerimiz var.
Gayet çok güzel.
Ona da çok şükür aynen mobil servis çözümünü buluyor.
Onlar da abi aynen. Yani onlar da hallediyor. Aynen hem de bir günde ya 24 saatten az da sürede geldiler yani.
Aynen öyle. Ya o da farklı bir deneyim değil mi?
Çok farklı abi.
Sanayiye gitmiyorsun. Sanayi sana geliyor.
Kesinlikle.
Düşünsene.
Kesinlikle. Sana ayağına geliyor.
Yani o da güzel bir deneyim. Yani mobil servisle ilgili şöyle bir tabii güzel deneyimlerimiz oldu ama şimdi farklı illerde oturan arkadaşlarımız var. Yeni Tesla Model Y düşük menzil alacak arkadaşlarımız belki bu konuda tedirginlik yaşayabilir.
Evet.
Bu 2024 yılı içerisinde Ankara'da, İstanbul'da, işte yine Tuzla bölgesinde falan açıldı. İzmir'de açılıyor. Bodrum'da var. Bodrum'da açılacak.
Evet.
Türkiye'nin birçok yerine belki bu daha çok yani batı illeri gibi gözüküyor ama yani aldığım bilgiye göre tam net olmamakla birlikte yani Doğu İç Anadolu ve Doğu illerine de bu mobil servis hizmeti zaten gidiyor ama bununla ilgili de araç satıldıkça servis hizmeti daha da yaygınlaşacaktır.
Artacaktır.
O yüzden hani Tesla Model Y alacak arkadaşlar için şu an 1791 liralık tek motorlu, ona da birazdan değiniriz.
Aynen. Evet. Tek motorlu aynen.
Yeter mi yetmez mi? Az önce konuşurken çünkü sen dedin ben hiç standart moddan çıkmadım, sürekli 514 beygiri koşturuyorum diyorsun.
Evet. Sürekli.
Sürekli koşturuyorum diyorsun.
<laughs> Aynen. Sürekli koşuyoruz yani.
Yani ben genelde şehir içinde standart mod kapalı, yani sakin modda kullanıyorum.
Evet.
O da işte yaklaşık 0-100'ü, geçenlerde onunla alakalı da bir kısa bir video çekmiştim.
Evet.
Yaklaşık 7,5-7.8 saniye geliyor. Muhtemelen yeni gelecek araç da bu hemen hemen aynen.
Hemen hemen aynı zaten. Ben biraz araştırmasını yaptım. O da 7,5 saniye civarı.
Evet. Evet. Hemen hemen aynı olacak.
Abi ben hiç açmadım sakin modu.
Hiç başlamadım.
<laughs> Yok. <laughs> Hiç açmadım.
Küflenmiştir arada bas araya.
<laughs> Hiç gerek yok abi. Hiç.
Yani o da günlük kullanım için aslında gayet yeterli. Şehir içi için.
Aslında aynen. Tabii tabii aslında gayet yeterli.
Şehir içi için. Aynen.
Çünkü zaten ayağınızın altında ekstra bir güç var. Şanzıman, turbo vesaire olmadığı için de bastığınız anda gidiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Aynen. Evet.
O yüzden aslında gerek bile yok. Hani sakin mod bile gayet hızlı.
Kesinlikle. Aynı fikirdeyim ben de.
Aynen.
Benim arabanın içi de siyah. Beyaz kesinlikle çok apayrı duruyor. Siyah biraz <laughs> içerisi karanlık duruyor.
Evet. <laughs> Alacak arkadaşlar beyaz kesinlikle tercih etsinler.
Kesinlikle. Aynen. Kesinlikle tercih edebilirler. Aslında ben de aracı sipariş verirken, yani yeni sipariş verecek arkadaşlar evet dediğin gibi kesinlikle beyaz tercih edebilirler.
Evet. Evet.
Sadece beyazda şu yan taraflar ve ön taraflardaki ahşap kısımlar var ya.
Evet.
Sadece oradan işte gündüzleri gözümü alıyor diyenler oldu WhatsApp gruplarında vesaire. Onunla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşadın mı?
Abi hayır hayır hayır. Hiçbir şekilde abi bir sıkıntı yaşamadım. Ekstra şöyle söyleyeyim sana, daha bir yani beyaz zaten ekstra bir ferah yapıyor aracı.
Evet, kesinlikle.
Ve o dediğin sıkıntılar da abi hani bugüne kadar hiç yaşamadım.
Şimdi şöyle, bundan önceki araçlarında bir sürü işte 15 binde bir bakımlar. İşte BMW tarzı bir araç kullanıyorsun.
Evet. Evet.
Onun bakımı muhtemelen şu an serviste 15-20 bin liradan aşağı değildir diye düşünüyorum.
Aynen. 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 Aynen.
Bilmiyorum yani.
Aynen. Ya biz
İçten yanmalı bir araç kullanmayalı uzun zaman oldu.
çok
Ondan dolayı hani net fiyat vermek zor ama muhtemelen Borusan tarzı yerlerde yaptığınız zaman 15-20 bin liradan aşağı değildir diye düşünüyorum yani.
çok daha bile fazladır abi.
Değil mi?
Aynen ben şöyle bahsedeyim istersen.
Öyle bir avantajı da var.
BMW aynen tabii ki kesinlikle.
Evet.
X1 aracım vardı. Abi 10 binde bir zaten yaklaşık hadi maksimum 15 binde bir bakımını yapıyorduk.
Evet.
Bakım zaten biz özel serviste yapıyorduk ekstra. Ya orada bile bakımı 7000, 8000, bazen 10.000, aynen aracın işte durumuna göre aynen tabii aynen değişiyordu.
Değil mi? Şu an belki 15 bin liralara gelmiştir. Özel servis bile olsa değil mi?
Abi araç dediğim gibi zaten yakıt 13-14 litre yakıyordu.
Evet.
Bugün zaten normal yeni bir motor benzinli araç alsanız da o da en düşük 7-8 yakacaktır.
Yani 7-8 litre. Şu an benzin kaç lira?
Bu rakamlar 45 lira falan abi.
40 lira mı oldu? Artık takipte. 45 lira civarında mı?
Ya çok yüksek rakamlar bunlar.
Çok yüksek rakamlar kesinlikle. Bu rakamlara şimdi şöyle bir ön yargı da var. Evet, bunun hesaplamasını ben kanalımda yapmıştım ama vergi dezavantajı.
Evet.
Yeni gelecek standart range'de vergi dezavantajı da olmayacak aslında.
Evet.
Bunu Togg'la kıyaslıyorlar. Şimdi Togg'un şöyle bir avantajı var. Togg 800 bin lira yanlış hatırlamıyorum. Togg kullandın mı?
Tabii kullandım.
Kullandın mı?
Kullandım.
Nasıl? Konfor olarak yani,
Abi güzel ama Tesla ile kıyas olmaz.
değil mi?
Kesinlikle olmaz.
Aslında farklı bir araç. Sanki o içten yanmalı bir araçmış, kullanıyormuş hissiyatı veriyor değil mi?
O da farklı bir araç. Evet. Aynen. Ama şuna değineceğim abi. Örnek veriyorum Tesla'nın modeli en son gelen 1.790 fiyatı olan tek motorlu.
Evet. Aha evet. Tek motorlu olan.
Mesela o mu Togg mu diye bana bir soru sorsan tercih ettiğinde kesinlikle ben yine Tesla derim.
Evet.
Çünkü gerçekten apayrı bir şey abi.
Evet.
Yani aracın malzeme kalitesi olsun, aracın güven vermesi olsun, yol tutuşu vesaire.
Evet.
Gerçekten her şey mükemmel. Yani araçta zaten hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Bir örnek veriyorum trim sesi vesaire bunlar oluyor.
Ufak tefek sesler evet olabiliyor.
Onlar da aynen.
Aynen.
Onlar da zaten mobil servis dediğimiz gibi çözüyor. Başka herhangi bir sıkıntı da yok abi.
Binip gidiyorsun.
Binip gidiyorsun.
Koy şarja devam et.
Aynen öyle. <laughs>
Yani şeyde şimdi bataryalarından da bahsedelim.
Evet.
Gerçi geçen videomda onunla ilgili bahiste bulunmuştuk. Konu geçmişti onunla ilgili ama şimdi bundaki Model Y ve özür dilerim. Long Range ve performanstaki bataryayla diğer yeni gelecek olan Standard Range'in bataryaları farklı.
Evet.
LFP batarya geliyor. Bu bataryanın da özelliği aslında en büyük dezavantajı çok ağır olması.
Evet.
Ağır olmasından mütevellit araca ekstra bir ağırlık kazandırdığı için ister istemez normal yakıtı Bu boyutta, yani 75 kW boyutunda olmuş olsa, atıyorum bu araba 2100 kiloysa olacaktı belki 2300 kilo.
Evet. Evet.
Örnek veriyorum, tamamen afaki rakamlar söylüyorum.
Evet.
Ama şöyle bir avantajı da var. Uzun ömürlü olması, daha dayanıklı olması.
Kesinlikle.
Ama şu demek değil ki bu araba yani 3000-4000 kilometre sonra arıza yapacak diye. Şimdi şöyle bir yanılgı var ülkemizde.
Evet.
Ben onu da altını çizmek istiyorum. Yurt dışı sitelerini arattırdığınız zaman arkadaşlar gerçekten bir sürü bunlarla ilgili makaleler, belgeler, bir sürü araştırmalar var. Yani en basitinden Tesla batarya ömrü, Tesla ile ilgili batarya arızaları yazdığınız zaman veya herhangi bir yani işte herhangi bir aracın batarya ile ilgili arızalarını veya ömrünü yazdığınız zaman zaten bir sürü makale çıkıyor. Yani İngilizce bilmenize de artık gerek yok.
Aynen öyle.
Artık teknoloji ilerledi. Hani bunu oturan adam diyor ki ya elektrikli araba alınmaz.
Ya abi aslında işin özü şöyle, sözünü kesiyorum. Hiçbir şey araştırmaya gerek yok. Tesla kullanıcısını sorsunlar. Zaten herkes aynı şey diyecektir.
Aynen. Herkes <laughs> artık şey Trakya sorumlusu olarak görüyor.
<laughs> Aynen.
Ya işte sen de diyor ya babamı ben ikna etmek için elektrikli arabaya çok uğraştım.
Evet. Aynen. Abi çok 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 aynen.
Aynen, çok uğraştım. Aslında ön yargı var.
Ya çok bir ön yargı var ama gerçekten yani araca bir 5 dakika tur attığınızda zaten bütün olay bitiyor.
O ön yargılar hiçbiri kalmıyor.
Aynen öyle.
Yani ne olacak? Ya bu pil defalarca anlattık gerçi, işin teknik kısmına girmek istemiyorum.
Evet.
İşte kalem pil düşünelim. Atıyorum onlu kalem pil paket paket. Bunların herhangi birinde verim kaybı olduğu zaman o paket değişiyor. Yani aracın herhangi bir Allah göstermesin bir kaza anında batarya delinir vesaire bir şey olur. Onun haricinde zaten komple bataryayı değiştirme gibi bir şey söz konusu değil. Tabii ki bunların da belli bir ömrü var.
Aynen.
Hiçbir şey sonuçta ölümsüz değildir. Ama 500 bin kilometre, 600 bin kilometreler çok büyük.
Abi evet. Evet evet.
Muhtemelen sen birkaç sene sonra 200-250 bin kilometre olursun herhalde.
Abi o aynen.
<laughs> Artık 200 bin kilometre testini çekeriz değil mi?
<laughs> Bir sene sürecek bakalım. <laughs> Evet.
İnşallah.
Abi o konuya da değineceğim.
Evet.
Ben çok araştırmasını yapmıştım zaten almadan önce. Özellikle yaklaşık 11-12 yıldır Model S, Model 3 kullananlar var Türkiye'de.
Evet. Hı hı.
11 senedir Model S kullanıyor bir abimiz.
Evet.
Onunla konuşmuştum.
Süper.
Abi kendisi benim gibi aynı o 500-600 beygirleri hiç durmadan kullanıyordu.
Evet. Evet. Evet.
Yani pil ömrünü falan dedi abi, baktırdım falan filan. İşte pil ömrü 11 senede bu kadar hıza rağmen yaklaşık %93'e düşmüş.
Evet. Kullanıyorum. Çok iyi. Hiçbir şey değil.
Bu da abi 11 sene için %93 gayet iyi ki o da şunu gösteriyor abi.
Hiçbir şey değil. Aynen öyle. Kesinlikle.
Yani Tesla aldığınızda aracın ömrü 15-20 seneleri buluyor. Bu da çok çok iyi.
Kesinlikle. Çok rahat.
Zaten bu araçtan sıkılmazsınız kesinlikle.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Çünkü sıkılacağınız bir şey yok.
Sürekli güncelleme geliyor.
Konfor var. Aynen. Güncelleme geliyor, konfor var, hız var.
Evet.
Araçta dans modu var. Canını sıkıldığında oyun var.
Evet. Oryantal gibi oynatıyorsun arabayı.
<laughs> Aynen.
Şeye gitmene gerek yok. Pavyona falan gitmene gerek yok.
Evet. <laughs> Gerek yok.
Arabayı oynatıyorsun. Yani gerçekten dediğin gibi Yeni araç alacaklara kesinlikle elektrikli araçtan herhangi bir sorun yaşamadan kullanabilirler.
Kesinlikle. Hiçbir şekilde sorun yaşamazlar.
Aynen.
Kesinlikle abi. Alıp şarj edip gitsinler.
Ya şimdi şöyle, tabii ki hani biz burada bazı şeyler anlatıyoruz ama tabii ki marka fanatikliği de kesinlikle yapmıyoruz.
<laughs> Evet. Yapmıyor.
Sevdiğimiz yönlerini, sevmediğimiz yönlerini zaten kendi aramızda da işte videolarda da zaten biz belirtiyoruz yani.
Evet. Tabii tabii. Evet. Ya dediğim gibi abi ben evet sözünü kestim.
Hani hiçbir şey kusursuz değildir.
Ben trim seslerinden rahatsızım mesela.
Evet.
Araçta ses olmadığı için.
Evet.
Onlar mesela direkt hallettim. Bugüne kadar dediğim gibi hiçbir sıkıntı yok ama bir sorun yaşadığımda da tabii ki ben bunu direkt söylüyorum.
Kesinlikle.
Hani ya da halletmeye çalışıyorum ama Allah'a şükür hiçbir sorun yaşamadım.
Aynen.
Kullanıcılarda da çok tanıdığım var. Onlar da bir sorun yaşamamış abi bugüne kadar.
Herhangi bir sorun yaşamamış.
Aynen.
Ya şimdi şöyle bir şey zaten elektrikli aracın bu arada da menüler arasında geçiş yapıyoruz. Menülerine de bakıyoruz burada biz konuşurken alttan siz de videoda görebilirsiniz.
Evet.
Yani araç aslında çok yalın bir araç. Aynı Apple iPhone telefonlar gibi.
Evet.
Menüler yani ben Togg'a bindim abi.
Kesinlikle abi. Aynen.
Yanlış anlamasın kimse. Kötülemek için söylemiyorum.
Ben de abi.
Abi alttaki ekran var, üstteki bir ekran var. Togg da kesinlikle gelişecek. Ben kullandım, çok hoşuma gitti.
Kesinlikle.
Konfor olarak falan bence Tesla'dan bir tık daha iyi.
Evet.
Süspansiyonu vesaire biraz daha yumuşak araba.
Hı hı.
Ama o ekranı oradan alıyorsunuz, yukarı kaydırıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Yani bana çok karışık geldi abi.
Ya şöyle abi aslında çok karışık.
Çok karışık geldi bana.
Çok <clears throat> yerli ve milli aracımız tabii ki kesinlikle kötülemiyoruz abi ama şöyle çok karışık dediğin gibi abi.
Kesinlikle arkasındayım. Yani kesinlikle kötülemiyorum. İşte yanmalı bir araç hissiyatı veriyor insana.
Aynen aslında normal bir araç gibi sadece elektrikli hızlı bir araç olduğu için süspansiyonları bir tık sert ki böyle olması daha güzel bence abi.
Evet. Evet, aynen beygir olarak. Kesinlikle bir de ağır bir araç. Evet. <coughs> Kesinlikle.
Aynen.
Yol tutuşu falan çok iyi.
O Togg'larda 218 beygir civarı. Onlar biraz daha aile aracı civarında.
Şeyleri sorayım sana. Hiç lastikleri ön arka falan bir şey yaptırdım. 40 bine geldi ya.
Abi hiçbir şey yaptırmadım.
Hiçbir şey yaptırmadım mı?
Aynen. Lastiğim 40 bine geldi. Zaten yavaş yavaş miadı doluyor onların.
Evet. Ömrünü doldurmaya başladı.
Aynen ömrü doluyor.
Çünkü 20 binde bir ben de lastikçime de sordum. <clears throat> Ön arka yapmakta fayda var dedi.
Evet. Abi onu araştırdım. Sordum lastikçiye. Aslında ya öneriyorlar ama çok aman aman da fark edecek bir şey yok dediler onun için.
Evet.
O yüzden ben hiç elletmedim.
Elektrikli araç almalı. Kimler almamalı? Şimdi şöyle elektrikli araç kimler almalı derken sürekli ben uzun yola gidiyorum.
Abi
Dip gaz gidiyorum. Tapa tapa kapatıp gidiyorum. 170-180 gidiyorum.
abi şöyle ve
Benim arabanın nasılsa menzili işte sen videolardan falan da görüyorum. Sürekli böyle kapatıp kapatıp gidiyorsun yani.
evet evet. Aynen sürekli 0-200.
Aynen. Aynen.
<laughs> Evet.
Yani sürekli o şekilde gidiyorum dersen, ben çok aktif bir kullanıcıyım, bu şekilde basa basa gidiyorum dersen Ben kendi şahsi fikrimi söylüyorum. Tabii ki sen bu konuda daha uzun kilometre yapıyorsun ve her gün aracını kullanıyorsun.
Evet.
Neredeyse haftada 4-5 kere İstanbul'a gidip geliyorsun neredeyse.
Her gün aynen. Evet evet aynen abi.
Elektrikli araç pek uzun yolda size gelmeyebilir. Bir kere onun altını çizmek lazım. Neden? Çünkü bugün de geldim ben mesela 160-170 kilometre sarfiyatlara geldiğin zaman bu araba maksimum 200-250 kilometre maksimum yapar.
Abi şöyle. Hı hı.
Ama işte ara hızlanmalar vesaireler yaptığın zaman aslında korkulacak hiçbir şey yok.
Ya bence onu şöyle açıklayayım abi ben. Dedin ya kime öneriyorsun diye.
Evet.
Ben aslında herkese öneriyorum.
Evet.
Çünkü niye abi? Buradan mesela örnek veriyorum ben İstanbul'a hızlı gitmek istediğimde mesela örnek veriyorum 200-220 gitmek istediğimde sürekli şarjım örnek veriyorum yüzde çıktığımda buradan.
Evet. Evet. Tam dolu çıktığında nasıl oluyor mesela?
Aynen. Mesela Beşiktaş'a İstinye'ye vardığımda şarjım yaklaşık %40 civarı kalıyor.
Evet. Evet.
Bunu da zaten ben gittiğim yerde bir kahve alıp çıksam orada bir zaten 20 dakika geçiyor. Zaten 20 dakikada da
Evet. Sana herhangi bir engel teşkil etmiyor.
hiçbir şekilde abi. Buradan uzun yola çıktığınızda da uzun yolda da abi hızlı gitmek istiyorsanız veya bir yere yetişeceksiniz.
Evet.
Ya şöyle düşünün abi. Zaten 120-130'da değil de 200'de gidiyorsunuz mesela örnek veriyorum.
Evet.
İşte aracınız 400 kilometre değil de bu 260, 270, 280 kilometreye düşer.
Evet. Aynen.
Bu da sürekli 200-220 ile gittiğinizde bu arada.
Yani öyle bir yol da yok zaten yani. Aynen.
Aynen öyle bir yolda yok ki olsa bile abi.
Aynen. Güvenliğiniz için de pek tavsiye etmiyoruz.
Ha, aynen <laughs> tavsiye etmiyoruz.
<laughs> Aynen.
<laughs> O da aynen öyle.
Hocanın dediğini yap, yaptığını yapma misali. <laughs>
O da abi o şekilde. Yani ben herkese öneriyorum kesinlikle. Çünkü şarj sıkıntısı yok.
Evet.
Her yerde şarj var abi.
Tabii gittikçe
Yani buradan yola çıktığınızda her yerde olduğu için bence hiçbir sorun yaşamazsınız.
aynen.
Kesinlikle dediğimiz gibi şarjı dolup basıp gidin diyoruz.
Arkadaşlar dediğim gibi plansız bir video oldu.
Evet.
Biz Onur kardeşimle aracı 40 bine geldiği için ya 40 binde grupta birkaç şey gördüm. Bir de sanırım Engin Bey var. O da 60 bin kilometrelere falan gelmiş.
Evet.
Yüksek kilometre olduğu için ben Onur'un tecrübelerinden aslında faydalanmak istedim burada. Çünkü çok aktif kullanıyor.
Evet.
Benden daha fazla aktif kullanıyor. Sürekli bir yerlere git gel. Uzun yolda sürekli yapıyorsun.
Evet. Evet.
Yani senin ben aslında tecrübelerinden faydalanmak için insanlara belki yeni elektrikli araç alacaklara bir nebze de olsun faydamız olsun diye böyle bir kısa video, gerçi kısa dedik ama bir <laughs> 15 dakikayı falan geçti herhalde.
<laughs> Aynen.
Video çekmeye çalıştık. Dediğim gibi hatamız olduysa affola. Yine talep gelirse böyle bu tarz bir video çekeriz yani.
Çekelim abi, videolara devam edelim.
Aynen.
Zaten araç kilometre devam ediyor.
Devam edelim. Aynen kilometre.
Sen yine bugün <laughs> kilometre muhabbetinde.
<laughs> Aynen. Artık havalar şu an bayağı da soğuk çünkü.
Evet.
<laughs> Yaklaşık 10-11 derece falan herhalde içerisi.
Şu an evet, şu an biraz soğuk.
Havalar ısındıktan sonra muhtemelen böyle Mayıs Haziran gibi sen zaten bir 60-65 bin kilometre olursun.
Videolara evet. Belki daha da fazla <laughs> olabilir.
Aynen. Daha olursun.
Senin aklına gelen bir şey varsa son olarak onları alalım.
Abi aklıma takılan bir şey yok. Teşekkür ediyorum video için.
Ben teşekkür ederim.
Gelişi güzel bir video oldu ama güzel, verimli bir video oldu.
Aynen. Bir dahakine biraz daha böyle notlarımızı alalım. Güzel bir video inşallah çekeriz.
Evet, bir dahakine biraz daha çalışalım.
Aynen.
Verimli bir video oldu bence abi.
Kesinlikle.
Yani arkadaşlar aklına takılanları bence yorumlara yazsınlar.
Yazsınlar. Oradan cevaplandırırız.
Biz onları da aynen onları da cevaplandıralım.
Yani oradan cevaplandırırız. Aynen öyle.
Dediğim gibi araçta hiçbir sorun yok. Çok memnunuz. Yani alacak olan arkadaşlara da şimdiden hayırlı olsun.
Elon Musk bizi izlese herhalde <laughs> bu bir tane Tesla hediye eder.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Böyle bir reklam olamaz.
Alacak arkadaşlar da Model Y kulüp buluşmalarımız oluyor.
Tesla'nın yasaklanan reklamı. Aynen.
Oraya da alırız abi <laughs> onları.
Aynen. Aynen inşallah. İzlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Bol bol like'larınızı bekliyoruz inşallah.